Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve Esra Erol'da programından çok acı haber geldi. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. ATV ekranlarında Esra Erol'da programına damga vuran olaylardan biri Abdullah ve Kübra çiftinin yaşadıkları dram olmuştu. Bu süreçte sürekli gündeme gelen isimlerden biri olan Kübra'nın babası Hikmet Bey'in hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Sosyal medyada da yankı buldu. Peki bu Hikmet Bey kimdi? Hikmet Bey, Kübra adlı genç kadının babası olarak Esra Erol'da programına sık sık konuk oluyordu. Kızı Kübra'nın Abdullah isimli bir kişiyle yaşadığı ilişki, hamile kalması ve ailelerin resmi nikah konusundaki anlaşmazlıkları programda birçok kez gündeme gelmişti. Hikmet Bey kızının nikah kıymadan birlikte yaşamasına karşı çıkıyor. Sık sık stüdyoda da bunu dile getiriyordu. Bu nedenle izleyicilerin yakından tanıdığı, zaman zaman duygusal anlar yaşayan ve kararlı duruşuyla dikkat çeken bir isimdi. Evet, Kübra'nın babası Hikmet Bey'in vefat ettiği haberi kamuoyuna yansıdı. Edinilen bilgilere göre ilk Hikmet Bey memleketinde bulunduğu sırada kalp krizi geçirdi ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hikmet Bey'in ölüm nedeni kalp krizi olarak açıklandı. Kızının yaşadığı travmalar, ailesiyle yaşadığı gerilim ve medyada sürekli gündeme gelmeleri gibi nedenlerle büyük bir stres yaşadığı, bu durumun kalp sağlığını olumsuz etkilediğini öne sürüldü. Hikmet Bey'in köy yolunda yürürken kalp krizi geçirdiği ve olay yerinde yaşamını yitirdiği belirtiliyor. Son günlerinde doğup büyüdüğü memleketinde torununu kucağına almanın heyecanıyla geçirdiği aktarılıyor ve Esra Erol'da programına katılan pek çok aile ferdinden farklı olarak Hikmet Bey net ve kararlı duruşuyla dikkat çekmişti. Ailesinin onuru ve kızının geleceği için endişelenen bir baba profili çizmişti. Abdullah'ın tavırlarına karşı her zaman sert ve net tepkiler vererek halktan destek almıştı. Hikmet Bey'in vefatı sonrası Esra Erol ve program ekibinin büyük üzüntü yaşadığı, olayın ardından programda kısa bir anma yapıldığı öne sürüldü. İzleyiciler de sosyal medyada Hikmet amcaya başsağlığı mesajları gönderdiler. Bizler de kanalımız olarak Hikmet Bey'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.